Hadlerini bilsinler, tekrarı olmaz.
Senden çocuk yapmak istemiyorum ya.
Ne olur Ferit'e söyle bir şey yapsın.
Sen kurtar ablamı. Ne istersen yapacağım Ferit.
Elime bundan daha iyi bir fırsat geçemez değil mi?
Yalı Çapkını dizisi sürprizlerle dolu gelişmelerin yaşanacağına dair sinyaller veren fragmanlarda Seyran ve Ferit'in karşılıklı sahneleri dikkat çekti. Seyran'ın ablası için Ferit'in isteğine boyun eğdiği anlar merak uyandırdı. Öncelikle Halis Ağa'yı Fakat'ın anlattıkları karşısında hadlerini bildirme konusunda ilk Ferit'i sınayacak. Ferit dedesine bir torun vermesi için Seyran'a bu oyunu kaybettiğini ve kendisinden bir çocuk yapmasını istediğini dile getirir. Seyran bu zor kararı ilk başta kabul etmese de sonunda Ferit'in bu kararını kabul etmek zorunda kalacak. Peki nasıl? Suna babası tarafından şiddete uğrayacağını ve istemeyen bir evliliğe zorlanacağı için Seyran'ı arayıp Ferit'ten yardım etmesini ister. Seyran Ferit'ten yardım diler. Ablasına yardım etmek için uğraşan Seyran, Ferit'in isteği karşısında boyun eğerek kabul eder. Ferit'in istediği şey ise Seyran'ın ablasına yardım etmeye karşılık kendisiyle yatmasını isteyecek. Ama Ferit bu kararından vazgeçerek kendisinden istenen yardım için harekete geçecek. Analizlerimizi beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.